Kylie Jenner'ın yeni tarzını gördünüz mü? O ilhamlı bir makyaj yapalım dedim. <laughs> Bu benim tek pembe peruğum. Ten rengimiz aynı değil. O yüzden zaten benzetmem imkansız. Renkli saç falan bana 2019 erasını hatırlattı. Kaşları daha ince. Açık kahve bir far. Şöyle yapacağım dışlarını. Bu palet alacağım. Kahve ile pembenin uyumu mantığında bir makyaj. İçlerine açık pembe geçiyorum. Bu arada şarkı da çıkarmış. Nasıl buldunuz?
One strike, two strike, let me get the mood right. I just wanna tell you I'm sorry. Touch me, baby, tell me I'm your baby. Write your name all over my body.
Sevdin mi şarkıyı? Bence yanaktaki pembe tonu tam tutturdum. Dudaklar. Net bir çerçeve. Şöyle yayacağım biraz içe doğru. Öyle. Ve Estee Lauder'ın şu pembe parlatıcısını geçeceğim. Tam istediğim ton oldu. Nasıl buldun? Bir şey diyeyim mi? Bir sevdim. <laughs> Normal mi sevmem? Neyse, Kylie'nin 2019 ışınlanması hakkında ne düşünüyorsun? Benim onu en sevdiğim zamanlardı. <sighs> Yeter. Ben de saçımla da güzel durdu.